Hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlerden öncelikle çok çok özür diliyorum. Birazcık ara vermek durumunda kaldım. Ghost'ta ben de okul değiştirdik. Sınıf atladık, sınavlar başladı. Çalışmamız gereken çok fazla şey vardı. Buraya odaklanamadık. Sizlerden tekrardan çok fazla özür dilerim. Bugün Ghost özel nedenlerden dolayı yanımda olmayacak. Ben tek başıma çekeceğim videoyu. Bugün yapacağımız şey, ben zaten uzun zamandır girmiyorum oyuna. Oyuna girdiğim zaman fark ettiğim bir şey olan şu Falcon Eagle Fruit'e dönüşmüş. Bu Eagle Fruit'in showcase'ini çekeceğim. Ben de sizlerle göreceğim. Daha önce görmedim veya videosunu izlemedim. Hemen bunu çıkartalım ve sizlerle birlikte bunu yiyeyim. Aa, direkt arkada kanatlar falan çıktı. Eskiden Falcon'da Z'ye bastığımız zaman bir şey oluyordu. Bunu öncelikle kasmam gerekecek tabii ki. Feeder meter falan bir şeyler var. Bir şey, feeder metre, bir şey metresi ama ne metresi anlamadım. Bunu kastıktan sonra sizlerle tekrardan görüşürüz. Şimdilik haydi geçelim. Evet, NPC'lerin yanına geldik. Şimdi şey yapacağız. Skill'leri dediğim gibi daha önce hiç görmedim. Sizlerle şimdi açık olduğu kadar önceden Falcon'u artık 89 Mastery'e kadar kasmışım. Şimdi sizlerle beraber küçük bir hemen skill'lerine bakacağım. Sonra kastıktan sonra tekrardan bütün skill'leri en baştan göstereceğim. Şimdi öncelikle şunu bir çekelim yanımıza. Heh. Şimdi Falcon'un yani Eagle'ın yenilenmiş hali, rework yemiş halinin birinci skill'i bir mastery açılıyor. Z yeteneğini kullandığımız zaman ooo, güzelmiş. İleriye doğru böyle kesikler atıyoruz. X yeteneği Feather Storm 35 mastery'de açılıyor. X yeteneğimizi kullandığımız zaman bayağı iyiymiş yine. Böyle etrafımıza alan hasarı veriyoruz. 3 tane şey geldi. C yeteneğimiz 80 mastery'de açılıyor. Bone Crusher. Bunu kullandığımız zaman Rakibi alıp yukarı kaldırıp hasar vurup sonra tekrardan aşağıya indiriyoruz. Aa, şimdi fark ettim. Sol tıkına da bir şeyler gelmiş. Bakayım basılı tutunca bir şey oluyor mu? Daha fazla hasar vuruyoruz sol tıka basılı tutunca. Sol tıkına da böyle güzel bir şey gelmiş. Tüy fırlatıyoruz galiba, yanlış anlamadıysam. Gayet güzel yani, benim hoşuma gitti açıkçası. Eski hali çok eskiydi. Yani gerçekten çok eski gözüküyordu böyle. Böyle güzelleştirmişler, yenileştirmişler. Bayağı entelektüel olmuş, güzel olmuş. Şimdi ben bu skill'lerin tamamını bir güzel bir açayım. Şu anda 110'u bekliyorum. 110 bir gelsin. Ondan sonra tekrar şey yapacağım. Uçma skill'ini artık açınca şey yaparız. Görürüz hep birlikte. Uzun zamandır da yoktum. Yani oyun gerçekten çok değişmiş, çok gelişmiş. Ben en son Dragon Update'ini falan bekliyordum. Ondan sonra çok fazla şeye gelmiş. Dragon Update ile birlikte de çok fazla şey gelmiş. Max level değişmiş yanlış anlamadıysam. 2600'dü ben gittiğim zaman. Şimdi 2650'ye çıkmış galiba yanlış anlamadıysam. Ghost'la konuşurken Ghost söylemişti. Evet, artık açıl. Çok yordun bizi. Al bakayım şunu. Hoppa. Aa, açılmadı. <laughs> Hop, aldın bunu. Açıldın. O zaman hemen yapalım bunu da. Son skillimiz olan, yani ultisi, ay yanlışlıkla kullandım. Ultisi 110 Master'da açılıyor. Ve Soaring Talon gerçekten güzel bir skill gibi gözüktü ama çok fazla vurmadı gibi geldi bana. Ama büyük ihtimalle çoklu hedeflere falan vuruyordur. Hemen gelsin bir sonraki skillimiz. Acaba ne yapıyor şimdi? Aldım iki tanesini, hatta şöyle 3 olsun. Aldım şöyle 3 tanesini. Yeteneği kullandığım zaman ileri doğru atılıp arkamızda kalan rakiplere aynı Z'de olduğu gibi ama daha fazla şekilde hasar veriyoruz. Patlamalı bir şekilde. Yani ultiye yakışmamış bence ama güzel mi? Güzel. Yani yenilemişler. Eskisinden çok daha iyi olmuş. Eski ultisini ben bilmiyorum. Çünkü çok gereksiz bir meyve gibi geldiği için hiç kullanmamıştım. Evet. Şimdi videoyu kapatalım. Ben uçma yeteneğini de açayım. Flight'ı 150 Master'da açılıyor da onunla birlikte hangi özellikler geliyor? Skill'ler değişiyor mu? Bunların hepsine hep birlikte bakalım.
Evet, sonunda F skill'ini de yani uçma skill'ini de açmayı başardım. V4 bitti ha. <clears throat> Evet, bu arada kanatlar bana gerçekten yakıştı sanki ya. Hoşuma gitti yani. Kanatlar gerçekten havalı olmuş. Kartala benzetmişler. Ve yürürken hafiften açılıyor yanlış anlamadıysam. Aynen. Ve yürürken açılıyor kanatlar. Bence gayet güzel olmuş. En ince ayrıntısına kadar düşünülüp yapılmış. Şimdi F skill'i 150 Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığımız zaman tahmin edebileceğiniz gibi uçma pozisyonu geçiyoruz. Oo, çok güzelmiş ve arkadan uçma efekti çıkıyor. Böyle rüzgarda hızınızdan dolayı rüzgarı yarıyormuşsunuz gibi. Sol tıkı havadayken kullanabiliyorsunuz. Aa, sol tıkı basılı tutunca yine bir şeyler oluyor. Patlayıcı tüyler atıyorsunuz. Demek ki diğer skill'leri de kullanabiliyoruz. Z skill'ini havada şöyle göstereyim. Yani çok bir şey değişmiyor Z'sinde. X'i yine değişmiyor. C'si bence değişiyordur diye tahmin. Oo, evet. C'sinde ufak bir değişiklik var. Aa. Ha, bu Feather Matter uçma yeteneğinizin ne kadar uçabileceğinizi gösteriyor yanlış anlamadıysam ve sol tıkı da etkiliyor. Sol tıkı ona göre basıyorsunuz. Şimdi fark ettim ben de. Sol tıkı kullandıkça oradan şeyler gidiyor. Demek ki tüy metresi gibi bir şey o. Ne olduğunu ben de tam çözemedim dediğim gibi ama fark ettiyseniz bakın. Yeteneği attığım zaman, sol tıkıma bastığım zaman M1'e Feather Matter'da azalma gözüküyor. Demek ki bununla alakalı bir şey. Şimdi tekrardan uçma animasyonuna geçeceğim. Evet. Patlama falan oluyor. Gayet güzel. Aa, yere yaklaştığınız zaman yere de bu şekilde bir şey oluyor. Böyle rüzgar efekti veriyor. Gayet güzel olmuş. Çok ince düşünülüp yapılmış bir şey. Hemen V'sini de şey yapalım. Gösterelim. 150, 110 Master'da açılıyordu zaten V'si de. Soaring Talon. Evet, bunda da çok değişen bir şey yok. Buna combo falan da yapabileceğinizi çok düşünmüyorum ama öyle havadan Mastery'i kasarken artık daha kolay kasarsınız büyük ihtimalle ilk sıradakiler. Havada uçarken eğer böyle bir meyve çıktıysa size Havada kalıyorum. Bu şekilde de seyahat edebilirsiniz. Birinci sıradakiler eskiden oyunda sadece light çıkınca çok kolay kasılabiliyordu. Herkes light çıkmasını falan istiyordu ama şimdi oyunu daha kapsamlı hale getirmişler. Çıkan neredeyse her meyveyle, üst düzey olmayan meyvelerle, mythical'lar falan var ya, sadece hasar için atıyorum. Mesela Doğuk'la kasamazsınız. Nerede Doğuk? Doğuk arkalarda mı kalmış? Oo, güncellemeden sonra çok arkada kalmış. Mesela Doğuk'la kasamazsınız. Atıyorum Pain'le kasamazsınız. Yani portalla kasamazsınız. Bu tür meyveler şeyde. Aa, o ne? Yeni bir meyve daha keşfetmiş oldum. Bunun da yakında showcase'i gelir. O ne meyvesi bilmiyorum. Bu adamla savaşabilir miyim? Yani şey açık mı? Hayır değil. Aynen değil. Keşke PvP atsaydık da videoya güzel bir şeyler çıkardı. Böyle açıp bu şekilde güzel aslında, animasyonları falan hoş bir meyve. Showcase bu kadardı. Dediğim gibi ileriki videolarda Ghost'u da yanıma almaya çalışacağım. Eğer Ghost sıkıntıları atlatıp yanımda gelebilirse mutlaka Ghost'u da almaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere dostlar. Tekrardan düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ya da istediğiniz farklı video türleri, video tipleri ya da konular varsa bunları da benle belirtmeyi severiz. Konuşamadım. Benle belirtirseniz çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.